Diyorlar. İşte efendim İsa ölüyü diriltti, biz ölüyü diriltiyor muyuz? İsa hastaları iyileştirdi, biz hastaları iyileştiriyor muyuz? İsa suları durdurdu, biz durdurabiliyor muyuz? Dalgaları durdurdu. Durdurabiliyor muyuz? Arkadaşlar aslında bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Sadece siz bunları yaptığınızın farkında değilsiniz. Çünkü siz fiziki bir şeyler bekliyorsunuz. Şimdi şöyle düşünün. Tanrı, dünyayı yaratan Tanrı, eğer ki insanlara fiziki anlamda ölmüş olan birilerini, burası önemli, fiziki anlamda ölmüş olan birilerini diriltme gücü vermiş olsaydı ölüm olur muydu? Bence olmazdı. Dünyada ayak basacak yer kalır mıydı? Bence o da kalmazdı. Eğer doğum varsa ölüm var demektir. Doğum da olmazdı. Eğer insanlar ölmeyecekse, her öleni hemen diriltiyorsanız o zaman doğum olmaya ihtiyaç var mı? Doğuma ihtiyaç kalmıyor. Doğmak gerekmiyor. Değil mi? Çünkü niye? Ayak basacak yer kalmaz. Bu yüzden de doğum varsa ölüm var demektir. İsa'nın orada ölüleri dirilteceksiniz derken size bahsettiği ölüler sadece doğmuş, belli bir zamana kadar büyümüş ya da belli bir hayatı yaşamış ama hala Tanrı ile alakası olmayan insanlara ölü ruhlar diyor. O yüzden de siz onları iman ettirdiğinizde ölüyü diriltmiş oluyorsunuz. Mesele bu. Anladınız mı? Hastaları iyileştirme meselesine de gelince Tanrı bize söyledi. Ne dedi? Size enamlar, hediyeler vereceğim. Kutsal ruhun hediyelerini. İşte bunu alan insanların bazıları bu hastaları da iyileştirebilecekler. E bugün hastaları iyileştirebilen yok mu? Bence var. Ben şahsen görmüşüm. Bende o enam yok. Ben kendim için söylüyorum. Yani ben de hastaları iyileştirme hediyesi bana Tanrı vermedi. Bende yok. Ama ben alanı görmüşüm. O yüzden de demek istiyorum o ki, yani aslında İsa yaptığı her şeyi dediği gibi bizler de yapabiliyoruz. Bizler de yapabiliyoruz. Bu yüzden de burada burada ne diyor? Burada diyor ki yani e, İsa, ben insan insanım. İnsan olarak şu anda sizin aranızda yaşıyorum ve ben bunları yapabiliyorsam siz de bunları yapabilirsiniz. Evet, bize anlatmak istediği ve söylemek istediği şey budur. Şimdi gelelim bu e, denenme süresindeki yaşanan olaylara. Denenme süresindeki yaşanan olaylara baktığımızda bunu e, birebir işte Havva'yla e, şeytanın konuşması gibi görüyoruz burada. Yani burada bize bir benzerlik var. Benzerlik de şu: şeytan Havva'yla nasıl konuşmuştu? E, ona e, şey yapmıştı, irtibat kurmuştu.
Kelamla.
Aynı şekilde burada da İsa ile aynı irtibatı kuruyor. Yani aslında şeytan kendi sözlerini söylemiyor.
Aslında şeytan Tanrı'nın kendi sözüyle, bakın bir daha söylüyorum, Tanrı'nın kendi sözüyle Tanrı'yı aldatmaya çalışıyor. Tanrı'nın kendi sözüyle Tanrı'ya benzer insanı aldatmaya çalışıyor. Yani Tanrı'nın kendi sözüyle Tanrı'ya benzer insanı aldatmaya çalışıyor. İşte bu yüzden de burada İsa bize bunu göstermek istedi. Yani diyor ki sizin oruç tuttuğunuz dönem sizin en güçlü olduğunuz dönemdir. İnsanların oruç tuttuğu dönem en güçlü olduğu dönemdir. Ve bu en güçlü olduğu döneminizde kendinizi kontrol edebilmek, irade gücünüzü arttırmak ve imanda güçlü durmak zamanınızdır, oruç tutma zamanınız. İşte o zaman içerisinde diyor şeytan sizin yanınıza gelir. Yani sizin yanınıza geldiği zaman o zamandır. Neden? Çünkü sizi en güçlü olduğunuz zamanda tuş ederse, yıkarsa zaten diğer zamanlarda siz onun kölesi olmuşsunuz demektir. Bu yüzden de ne yapıyor? Size, bize bunu göstermek istiyor burada. Ve burada şeytan Tanrı'nın sözünü Tanrı'ya karşı kullandığında evet, Tanrı da ona farklı bir sözle cevap veriyor. Yani aslında nasıl olması gerektiğini. Şimdi burada eğer şeytan kendi sözüyle, bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Kendi sözüyle sizi aldatmak istese sadece gülersiniz. Hiçbir şekilde aldanmazsınız. Hani imanlı olmasanız da aldanmazsınız. Gülersiniz. Niye biliyor musunuz? Çünkü sizin hayatınızda etkili olmaz. Onun söylediği söz sizde bir etki yaratmaz. Ruhunuza etki etmez. Ama sizi Tanrı'nın sözüyle kandırmaya çalıştığında sizin ruhunuzda bir etki yaratıyor. Kendinize bir inanç geliyor. Evet diyorsunuz ya, bu söz Tanrı'nın sözü. Evet evet, bu sözü benim Tanrım söyledi. <laughs> Evet, böyle düşünüyorsunuz. O yüzden